Filozofların ilimlerinin kısımları. Bilmelisin ki ulaşmak istediğimiz amaç açısından filozofların ilimleri matematik, mantık, fizik, metafizik, siyaset ve ahlak olmak üzere 6 kısımdan ibarettir. Matematik. Matematik, aritmetik, geometri ve astronomi ilimleriyle ilişkilidir. Bu ilimlerden hiçbirinin dini meselelerle olumlu ve olumsuz açıdan bir ilgisi yoktur. Aksine onlar anlayıp bildikten sonra inkarı mümkün olmayan kanıtlara dayalı ilimlerdir. Fakat matematik ilimlerden iki tehlike doğurmuştur. Birincisi, bu ilimleri inceleyen kimse onun incelikleri ve kanıtlarının açıklığı karşısında hayrete düşer ve bu sebeple filozoflara iyimser gözle bakar. Böylece filozofların bütün ilimlerinin açıklık ve güvenilirlik bakımından matematik gibi olduğunu sanır. Sonra da onların dillerde dolaşan küfrünü, pasif tanrı anlayışını ve dini küçümsemelerini işitip körü körüne taklit yoluyla küfre düşer ve şöyle der: Eğer din gerçek, doğru olsaydı bu husus bu ilimdeki derinlikli incelemelere rağmen söz konusu filozofların gözünden kaçmazdı. Bu kimse onların küfür ve inkarını işitip öğrenince doğru tutumun dini inkar etmek olduğu sonucuna ulaşır. Ben bu kadarcık bilgiyle doğru yoldan sapan nicelerini gördüm ve bundan başka da dayanakları yoktu. Böyle birine bir disiplinde uzman olanın her disiplinde uzman olması gerekmez. Mesela iyi bir fakih ve kelamcının tıpta uzman olması icap etmediği gibi, akli ilimleri bilmeyenin grameri de bilmemesi gerekmez. Aksine her ne kadar başka alanlarda ahmak ve cahil düzeyinde kalsalar da her disiplinde başkalarını geride bırakarak en üst rütbeye ulaşan uzmanlar vardır. Buna göre antik filozofların matematik ilimlerdeki görüşleri kanıta, metafiziğe dair düşünceleri ise tahmine dayanmaktadır. Bu durumu ancak tecrübe eden ve derinlemesine inceleyen kimse bilebilir denilip, taklit yoluyla dinden çıkan bu kimseye durum açıklandığında o bunu kabule yanaşmayıp eğlencenin baskınlığı, tembellik arzusu ve akıllı gözükme hevesi onu filozofların bütün ilimlerine iyimser gözle bakmaya sevk eder. İşte bu büyük bir tehlike olup bundan dolayı bu ilimlerin derinliklerine dalmak isteyen herkesi engellemek gerekir. Her ne kadar matematik ilimlerin dini meselelerle bir ilişkisi yoksa da filozofların ilimlerinin ilkelerini oluşturduğundan onların kötülük ve uğursuzlukları bunlara da geçmiştir.
Bu tehlikeye düşüp de dinden sıyrılmayan ve takva dizgini başından çözülmeyen pek az kimse vardır. İkinci tehlike, İslam'ın cahil dostlarından kaynaklanmıştır. Söz konusu kimseler bu dine yardım etmek için filozoflarla ilişkilendirilen bütün ilimleri inkar etmenin gerekli olduğunu sanmış ve onların cahil olduklarını ileri sürerek bütün ilimlerini reddetmişlerdir. Hatta ay ve güneş tutulmasıyla ilgili görüşlerine karşı çıkarak bu konudaki öğretilerinin dine ters düştüğünü ileri sürmüşlerdir. Bu durum ay ve güneş tutulmasını kesin kanıtlamayla bilen bir kimsenin kulağına varınca o kendi kanıtlamasından şüphe etmez. Fakat İslam'ın cehalet ve kesin kanıtlamanın inkarı üzerine kurulduğuna inanır. Böylece felsefeye karşı sevgisi, İslam'a karşı da kini artar. Bu ilimlere karşı çıkarak İslam'a yardım edeceğini sanan kimsenin dine karşı işlediği cinayet çok büyüktür. Halbuki dinin olumlu ve olumsuz anlamda bu ilimlere herhangi bir müdahalesi olmadığı gibi bu ilimlerin de dini meselelere müdahalesi yoktur. Hz. Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın güneş ve ay Yüce Allah'ın ayetlerinden iki ayettir. Bir kimsenin ölmesi veya doğmasıyla tutulmazlar. Bu olayı gördüğünüz zaman Yüce Allah'ı zikre ve namaza koyulun. Hadisinde güneş ve ayın ilerleyişlerini, kavuşumlarını veya belli bir şekilde karşılıklı konumlanışlarını bildiren aritmetik ilmini inkarı gerektiren bir şey yoktur. Hadisin devamı olarak zikredilen fakat Allah bir şeye tecelli ettiği zaman o şey ona boyun eğer şeklindeki fazlalık güvenilir kaynaklarda asla bulunmamaktadır. İşte matematik ilimleri hakkındaki hüküm ve bunların tehlikesi bundan ibarettir. Mantık. Mantığın olumlu veya olumsuz anlamda din ile bir ilişkisi yoktur. O, delillendirme ve kıyas yöntemleri, kanıtlamada kullanılan öncüllerin şartları ve nasıl düzenlendikleriyle doğru tarifin şartları ve nasıl oluşturulduğu, ayrıca bilginin tanım yoluyla bilinen kavram ve kanıtlama yoluyla bilinen yargıdan ibaret olduğu hakkında yapılan incelemeden ibarettir. Bunda karşı çıkılması gereken bir şey bulunmamaktadır. Aksine mantık, kelamcıların ve akıl yürütme yöntemini kullananların delillendirme bağlamında bahsettiği şeyler kapsamındadır. Filozofları bu konuda kelamcılardan ayırt eden şey, kullandıkları ifade ve terimler ile ele aldıkları meseleleri çok ayrıntılı bir şekilde incelemelerinden ibarettir.
Bu konuda onların sözlerine şu örnek verilebilir. Her A'nın B olduğu belli ise B'nin bir kısmının A olması gerekir. Yani her insanın canlı olduğu belli ise bazı canlıların insan olması gerekir. Bunu filozoflar tümel olumlu, tikel olumlu olarak döndürülür şeklinde ifade ederler. Bunun dince önemli sayılan şeylerle ne ilgisi var ki karşı çıkılıp inkar edilsin? Buna karşı çıkılacak olursa bu, mantıkçıların inkar eden kimsenin aklı, hatta böyle bir inkarın kendisinden kaynaklandığını ileri sürdüğü dini hakkında kötü düşünmesinden başka bir şeye yol açmaz. Evet, filozofların da bu ilimde bir tür haksızlıkları söz konusudur. Şöyle ki, onlar kanıtlamanın mutlak olarak kesinliği doğurmasını bildiren bir takım şartlar belirlemişler. Fakat dini öğretilere gelindiğinde bu şartlara bağlı kalmaları mümkün olmamış, bilakis bu konuda son derece esnek davranmışlardır. Ayrıca mantığı benimseyip onu inceleyen ve mantığın açık seçik olduğunu gören kimse, filozoflardan nakledilen inkarların da bu kanıtlamalar gibi desteklenmiş olduğunu sanır ve böylece henüz metafizik meselelere gelmeden çabucak küfre düşebilir. Bu da karşılaşılabilecek bir tehlikedir. Fizik. Bu ilim gökler aleminin cismani tarafını, onda bulunan yıldızları, bunların altında yer alan su, hava, toprak ve ateş gibi yalın cisimleri, hayvan, bitki, madenler gibi bileşik cisimleri ve bunların değişim, dönüşüm ve karışımını sağlayan sebepler hakkındaki araştırmadan ibarettir. Bu, hekimin insan bedenini, temel organlar ile onlara hizmet eden organları ve bunların mizacındaki dönüşümün sebeplerini araştırmasına benzemektedir. Tıbbı reddetmek dinen şart olmadığı gibi bu ilme yani fiziğe karşı çıkmak da dinen şart değildir. Bu konuda sadece Tehafütül Felasife adlı kitapta anlattığımız belli meseleler istisnadır. Onların dışında kalıp da karşı çıkılması gerekenler hakkında düşünüldüğünde onların da bu reddedilenlerin kapsamında bulunduğu anlaşılır. Bu konuda işin aslı şudur. Bilmelisin ki tabiat Yüce Allah'ın iradesine bağlıdır. Kendi başına bir şey yapamaz. Ancak yaratıcısı sayesinde işlev görür. Güneş, ay, yıldızlar ve varlıkların tabiatları onun emrine bağlıdır. Bunlardan hiçbiri kendi başlarına kendilerinden kaynaklı bir şekilde bir fiilde bulunmazlar. Metafizik. Filozofların en çok yanıldıkları alan metafiziktir.
Onlar kanıtlamalara dair öne sürdükleri şartlara bağlılık göstermemişler ve bu sebeple aralarında bu alana dair pek çok görüş ayrılığı olmuştur. Farabi ve İbn Sina'nın naklettiği şekliyle bu konularda Aristoteles'in öğretisi İslam'daki mezheplerin görüşlerine yakındır. Fakat düştükleri hatanın hepsi aslında 20 temel noktaya dayanır. Bunların üçünden dolayı onları tekfir etmek, 17'sinden dolayı da bidatçı saymak gerekir. Onların bu 20 mesele hakkındaki görüşlerini geçersiz kılmak için Tehafütül Felasife adlı kitabı yazmıştır. Bütün Müslümanların görüşüne aykırı düşen o üç mesele şudur. 1. Cesetler diriltilip haşredilmez. Ödüllendirilecek ve cezalandırılacak olan sadece soyutlanmış olan ruhlardır. Cezalar cismani değil ruhanidir. Ruhani haşrın varlığını ortaya koyma konusunda doğru bir tutum takınmışlardır. Zaten bu da gerçekleşecektir. Fakat cismani haşrı inkar ederek yanlışa düşmüşlerdir. Bu görüşleriyle de dini inkar etmişlerdir. 2. O meselelerden biri de Yüce Allah tikelleri değil tümelleri bilir şeklinde görüşleridir. Bu da apaçık bir küfürdür. Halbuki gerçek Sebe suresi 3. ayette göklerde ve yerde zerre kadar bir şeyin bile ondan gizli kalmadığı şeklindedir. 3. O meselelerden biri de alemin ezeli olduğu hakkında görüşleridir. Müslümanlardan hiç kimse bu meseleleri kabule yanaşmamıştır. Bu meselelerin dışında sıfatları inkar etmeleri, Allah zata katılan bir bilgiyle değil, zatıyla bilir ve buna benzer öğretileri Mutezile'nin yaklaşımına yakındır. Bu tür görüşlerden dolayı Mutezile'yi kafir saymak gerekmez. Biz Faysalatut Tefrika Beynel İslam ve Zendeka adlı kitapta kendi mezhebinin görüşüne muhalif olan herkesi tekfire yeltenenlerin tutumlarının yanlışlığını açığa çıkaracak hususları anlatmıştır. Siyaset. Filozofların siyaset alanındaki bütün görüşleri dünya ve devlet işleriyle ilgili kamu yararını ifade eden hikmetli sözlere dayanır. Onlar bunu yalnızca Allah'ın peygamberlere indirdiği kitaplardan ve önceki salih kimselerden naklolunan hikmetli sözlerden almışlardır. Ahlak. Filozofların ahlak alanındaki bütün görüşleri nefsin niteliklerini ve huylarını belirlemekten, bunların cins ve türlerini, bunlardan kötü olanların nasıl tedavi edileceğini ve bu kötü nitelik ve huylarla nasıl mücadele edileceğini anlatmaktan ibarettir.
Onlar bunu da sufilerin görüşlerinden almışlardır. Sufiler kendilerinde ilahi niteliklerin bulunduğu, Yüce Allah'ı sürekli zikreden, her daim arzulara karşı koyup dünya lezzetlerinden yüz çevirerek Yüce Allah'ın yoluna koyulan kimselerdir. Yaşadıkları haller sırasında nefsin huyları, kusurları ve kötü davranışlarına ilişkin olarak açıkladığı şeyler sufilere keşfolmuş, filozoflar da bunları alıp kendi sözlerine katmışlar. Böylece bunlar yoluyla insanlara hoş görünmek için batıl düşüncelerini geçerli kılmaya yeltenmişlerdir. Onların yaşadığı çağda, hatta her çağda ilahi niteliklerle donanmış bir topluluk vardır. Allah dünyayı onlarsız bırakmaz. Onlar dünyayı yerinde tutan kazıklardır. Onlar bereketiyle yeryüzüne rahmet iner. Nitekim bir rivayete göre Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam onların sayesinde yağmura ve rızka kavuşuyorsunuz. Ashab-ı Kehf onlardandır buyurmuştur. Kur'an'ın ifadesine göre bunlar, yani Ashab-ı Kehf, geçmişte yaşamışlardır. Filozofların, peygamberlerin ve sufilerin sözlerini kendi kitaplarına katmalarından biri kabul eden, diğeri reddedenle ilgili olmak üzere iki tehlike doğmuştur. Reddedenle ilgili olan tehlike gerçekten büyüktür. Çünkü bazı kıt akıllar, eğer bu görüşler filozofların kitaplarında varsa ve onların batıl görüşleriyle karışmışsa terk edilmeleri ve anılmamaları, hatta ananlara karşı çıkılması gerekir sanmıştır. Çünkü onlar bu görüşleri ilk defa filozoflardan işitince kıt akıllarında söyleyen batıl olduğundan bunların da batıl olduğu fikri hemen uyanıvermiştir. Söz gelimi bir Hristiyandan Allah'tan başka ilah yoktur, İsa Allah'ın Resulüdür sözünü işitince Hristiyanın bu sözüyle mi yoksa Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberliğini inkar etmekle mi kafir olduğunu düşünüp hesaba katmadan bu Hristiyanın sözüdür diyerek karşı çıkar. Şayet yalnızca inkar ettiği için kafir sayılıyorsa, inkar ettiğinin dışında kalan ve özünde hakikat olan görüşlerine Hristiyan gerçek, doğru olduğunu kabul ettiği için karşı çıkmamak gerekir. Kıt akılların adeti işte budur. Kişileri hakikat ölçüsüyle değil, hakikati kişilere bağlı olarak tanırlar. Akıllı adam, akıllıların efendisi Ali el-Murteza'nın, Allah ondan razı olsun, sözüne uyar. O şöyle demiştir: Gerçeği kişilerle tanıma. Gerçeği tanırsan, gerçeğe sahip olanı da tanımış olursun.
O halde akıllı kimse önce gerçeği tanır. Sonra sözün kendisine bakar. Eğer gerçek ise söyleyen doğru yolda da olsa, yanlış yolda da olsa o sözü kabul eder. Hatta bazen akıllı kimse sapkınların sözleri arasından gerçeği çıkarmaya çalışır ve bilir ki altının madeni topraktır ve sarrafın içgörüsüne güveniyorsa elini kalpazanın kesesine sokmasında ve saf altını sahtesinden ayırmasında bir sakınca yoktur. Kalpazanla alışveriş yapmaktan işini bilen sarraf değil, sadece köylü men edilir. Sahilde dolaşmaktan iyi yüzücü değil, yüzme bilmeyen acemi engellenir. Yılana dokunmaktan becerikli efsuncu değil, çocuk alıkonulur. Hayatıma yemin ederim ki, hakkı batıldan, doğru yolda oluşu sapkınlıktan ayırt etme konusunda insanların çoğu kendilerini becerikli, uzman, yetkin, akıl sahibi ve tam donanımlı sandıklarından, onların hepsini sapkınların kitaplarını okumaktan olabildiğince men etmek için bu kapıyı kapamak gerekir. Her ne kadar insanlar anlattığımız bu tehlikeden kendini kurtarsa da anlatacağımız ikinci tehlikeden asla kurtaramazlar. Bir grup bizim din ilimlerinin sırlarına ilişkin eserlerimizde yer alan bazı ifadelere itiraz etmiştir. Bunlar henüz akılları ilimler konusunda derinlikli bir kavrayışa sahip olmamış, mezheplerin en son hedefinin ne olduğu konusunda içgörüleri açılmamış kimselerdir. Bu ifadelerden bir kısmı kimseden etkilenmeden akla gelen şeyler olsa da onlar bunların büyük oranda antik filozoflardan alındığını ileri sürmüşlerdir. Bunların pekala birbiriyle örtüşmesi mümkündür. Bazısı dini kitaplarda, çoğu da manaca sufilerin kitaplarında bulunmaktadır. Farz et ki o ifadeler yalnız filozofların kitaplarında mevcut olsun. Eğer ifade özünde makul ve kanıtla desteklenmiş ise, kitap ve sünnete de aykırı değilse, niçin bir kenara bırakılıp karşı çıkılması gereksin? Eğer biz bu kapıyı açacak ve daha önce yanlış düşünceli birinin aklına geldi diye gerçeği bir kenara bırakacak olursak, birçok gerçeği bir kenara bırakmamız gerekecektir. Ayrıca Kur'an'daki bir kısım ayetlerden, Hz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerinden, önceki nesillerle ilgili naklolunan hikayelerden, bilgilerin ve sufilerin sözlerinden de vazgeçmemiz icap edecektir.
Çünkü İhvanü's Safa adlı kitabın yazarı kendi görüşlerine şahit tutmak ve o sayede ahmakların kalbini batıl düşüncesine yönlendirmek için kitabında bunlara yer vermiştir. Bu durum yanlış düşünce sahiplerinin kendi kitaplarında gerçeğe yer vermek suretiyle onu bizim elimizden çekip almalarına yol açar. Alimin en aşağı derecesi tecrübesiz cahilden ayırt edilir olmasıdır. Bu yüzden o, balı bir hacamatçının şişesinde görse bile ondan tiksinmez. İyi bilir ki o şişe balı bozmaz. İnsan tabiatının ondan tiksinmesi, hacamat şişesinin yalnız kirli kan için yapılmış olmasından kaynaklanan avami cehalete dayanır. Nitekim cahil kişi, kanın hacamat şişesinde bulunması sebebiyle tiksinti verdiğini sanır. Bilmez ki kan, özündeki bir nitelikten dolayı tiksindiricidir. Balda bu nitelik bulunmadığına göre balın şişede olması ona bu niteliği kazandırmaz. Öyleyse ondan tiksinmek de gerekmez. İşte bu halkın çoğunu etkisi altında bulunduran yanlış kuruntudur. Mesela sen bir sözü halkın güven duyduğu birine isnat etsen, geçersiz dahi olsa o sözü kabul ederler. Şayet onu halkın güven duymadığı birine isnat etsen, onu doğru bile olsa reddederler. Demek oluyor ki insanlar gerçeği daima kişilerle tanır. Kişileri gerçek ölçüsüne göre tanımaz. Bu ise koyu bir sapkınlıktır. İşte red ile ilgili tehlike bundan ibarettir. İkinci tehlike kabul edenle ilgilidir. İhvanus Safa risalelerini ve başka filozofların kitaplarını inceleyen ve onların peygamberi hikmetleri ve sufilerin sözlerini kendi ifadeleriyle karıştırdıklarını gören kimse, kimi zaman bunları benimseyip kabul edebilir ve onlar hakkında iyi düşünmeye başlar. Böylece görüp beğendiği şeylere yönelik kendisinde oluşan iyimserlik duygusuyla onların gerçek ile karıştırılmış geçersiz görüşlerini çabucak kabul eder. Bu da batıla kapılmanın bir türüdür. İşte bu tehlikeden dolayı filozofların kitaplarının okunmasını ihtiva ettikleri tehlikeler ve yanıltıcı unsurlar sebebiyle engellemek gerekir. Tıpkı iyi yüzmeyen birini nehir kenarındaki kaygan yerlerde gezinmekten korumak gerektiği gibi halkı da bu kitapları okumaktan korumak gerekir.
Aynı şekilde çocuğu yılana dokunmaktan korumak gerektiği gibi halkı da bu tür sözlerle karışık ifadeleri dinlemekten korumak icap eder. Yine efsuncunun küçük çocuğunun kendisini takip edip örnek alacağını tahmin ettiği zaman onun yanında bile bile yılana dokunmaması ve onu bundan sakındırması gerektiği gibi derinlikli alimin de böyle olması gerekir. Uzman bir efsuncu yılanı yakaladığında zehirle panzehiri ayırt ederek ondan panzehiri çıkarıp zehri etkisiz kıldığı zaman muhtaç olanlardan panzehiri esirgememelidir. İşini bilen sarraf da böyledir. Elini kalpazanın kesesine soktuğu zaman oradan halis altını çıkarıp sahtesini atar. O da ihtiyacı olandan geçer akçeyi esirgememelidir. Alim de böyledir. Panzehire ihtiyacı olanın bunun zehrin kaynağı olan yılandan elde edildiğini bilerek tiksinmesi durumunda bunu ona anlatmak icap eder. Mala ihtiyacı bulunan dardaki bir fakir de kalpazanın kesesinden çıkarılan altını kabule yanaşmadığı zaman ona bunun sırf bilgisizlikten kaynaklandığını, bu nefretin kendisini amacına ulaştırmaktan mahrum edeceğini hatırlatmak gerekir. Yine kalp, para ile geçer akçenin bir arada bulunmasının geçersizi geçerli yapmadığı gibi geçerliyi de geçersiz kılmayacağı anlatılmalıdır. Aynı şekilde hak ile batılın bir arada bulunması, batılı hak yapmadığı gibi hakkı da batıl yapmaz. İşte felsefenin tehlike ve zararı konusunda anlatmak istediğimiz bunlardan ibarettir.